Merhaba arkadaşlar. Asla art niyetli değilim sevgili arkadaşlar. Bu platformda yaşadığım, bana yaşatılan haksızlıkları sizinle paylaşıyorum. Tabii ki kişiden kişiye değişir yaşadığım, içinde bulunduğum durumu anlama tarzı. Arap saçına dönmüş bu zor ve çetin bu çıkmazı, bu yolu belki beraber atlatırız diye düşündüm. Bazı kişiler farklı bir yaklaşım tarzı içerisindedirler. Bir söz vardır, sağır işitmez uydurur. Konuyu anlamak isteyenlere kapım açık. Bilmiyorsanız konuyu fikirle beyan etmeyiniz. Hem beni hem de kendinizi incitirsiniz. Teşekkür ediyorum. Esenliklerle kalınız.